Kitabımızın adı Sen Uyurken. Durga Bernard yazarı. TÜBİTAK Popüler kitaplarından çıkmıştır. Alaska'da bir çocuk kitap okurken, Afrika, Nijerya'da, Nijerya'da bir çocuk giyiniyor. Saat dokuz. Nijerya'daki çocuk bir şeyler taşırken, Japonya'da Pasifik Okyanusu'nda, Japonya'da bir çocuk arkadaşıyla eve gidiyor. Saat beş. Japonya'daki çocuk okuldan eve dönerken, Kuzey Amerika'da, Meksika'da, Pasifik Okyanusu'nun yanında, Meksika'da bir çocuk gecenin bir vakti uyanıyor. Saat iki. Meksika'daki çocuk tekrar uykuya dalarken, Asya'da, Hint Okyanusu'nun yanında, Hindistan'da bir çocuk annesiyle şarkı söylüyor. Saat bir buçuk. Hindistan'daki çocuk banyo yaparken, Asya'da, Tayland'da, Tayland'da bir çocuk ağaca tırmanıyor. Saat üç. Tayland'daki çocuk ağaçtan meyve yerken, Atlas Okyanusu Haiti'de, Haiti'de bir çocuk gecenin hafif esintisiyle uyuyor. Haiti'deki çocuk rüya görürken, Birleşik Krallık'ta bir çocuk keçi sağıyor. Saat sekiz. Birleşik Krallık'taki çocuk sütü güğüme dökerken, Atlas Okyanusu Brezilya'da, Güney Amerika'da, Brezilya'da bir çocuk kayığıyla suya açılıyor. Saat beş. Brezilya'daki çocuk güneşin doğuşunu izlerken, uzaklarda, okyanusların ve kıtaların ötesinde Alaska'da bir çocuk uykuya dalıyor. Saat on. Dünyanın her yerinde farklı saatlerde çocuklar.